Şunu söyleyebilirim. Arkadaşlarla onlardan biri olarak olmaya çalışarak bir benim için kutlu zaman dilimi diyebileceğim zaman dilimleri paylaştık. Onlardan çok şey öğrendim. Öğrenmeye devam ediyorum. Umarım onlar da oluşturdukları bu platformda kendileri için ileride lazım olacak, toplum için lazım olacak birçok şeyi paylaşmışlardır. Bunu sağlayan, bu ortamı <clears throat> bize temin eden, pek çok imkanlarını, olanakları bizim için hazırlayan Fatih Üniversitesi'ne, onun yönetimine, idari kadrosuna, Adnan Bey burada olsaydı ayrıca teşekkür edecektik kendisine. Çok teşekkür ediyoruz bütün arkadaşlar adına. Umarım sivil akademiler çoğalarak devam eder. Hepinize saygılar sunuyorum.
Orhan Hocam, burada gayri resmi bir sertifika hazırladık biz. Bunun için korsan sertifikamız için sizi çağırıyoruz.
Öğrencilerden biri vermeliydi ama.